Hadi babacım, hadi babacım. Oyalamayın bizi. Flash atmasan seni de keseceğim ama canım. Şşş. Ah be kankam, ah be kankam. Sence bizden kaçar mı? Hepinize selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Kai'Sa aldım. Kai'Sa oynayacağım. Main hesaptayız. Şu an elomuz Master. 100 EP civarındayım. Güzel maç geçecek diye düşünüyorum. Onun yanında sizinle paylaşmak istediğim işte bu yeni ürünler, yeni işte oyunda dönen muhabbetleri bir konuşmak istiyorum. Şuradan ürünlere falan baktığımız zaman ölümcül tempo ve buradan Kraken Katil diye iki tane ürün görüyorsunuz değil mi? Ana ürünlerden, en önemli ürünlerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar direkt oyun stilimiz değişiyor. Direkt hani çıkmış olduğumuz ürün değişiyor. Ben şöyle bir düşündüğüm zaman çıkmış olduğumuz ölümcül tempo çoğu ADC'de okey. Çoğu ADC'de kullanabilirsiniz ama bunun yanında Kraken'i de belki deneyebiliriz. Hani sizler denediniz mi, denemediniz mi? Denediyseniz yorumlarınızı yorumlar kısmına belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Bu arada videoya bir de like atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şöyle düşündüğümüz zaman bize %30 bir saldırı hızı veriyor. Doğru mu? 6 yüke ulaştığı zaman %30. Gerçekten çok önemli yani %30. Bir de yanımızda Yuumi varsa, Lulu varsa ekstradan gerçekten saldırı hızınız sanki level 15'miş gibi olacak. Hani sanki Kai'Sa oynuyorsunuz, E basıyorsunuz düşünebilirsiniz. Bir de yani bunu Jinx'te de yapabiliyorsunuz. Bunu Tristan'da da Lucian'da, çoğu ADC'de yapabiliyorsunuz. Hatta Jhin aldığınızda biliyorsunuz saldırı hızı saldırı gücüne dönüşüyor. Ben şöyle bir düşündüğüm zaman geçip de şey almam, ayağı çabuk falan almam. Tak diye AD yönelirim. Lane'de insanların kafasını kopartmaya çalışırım. Bunlar kendi düşüncem. Bunlar hani sadece bir düşünce. Açıkçası oyuna girip de deneme fırsatı edinemedim. İnanın vaktim yok ama çok az kaldı. Birkaç gün sonra zaten komple sizlerle birlikte olacağım. Bunu da şimdiden size söyleyeyim. Şöyle baktığım zaman Jhin ve Senna var. Bunlar koridor aşamasında karşımıza durabilirler ve bizi biraz sıkıntıya sokabilirler. Açıkçası Kai'Sa Soraka oynuyoruz. Hani öyle kafa kopartacak bir ekipik değil ama umarım güzel bir oyun geçer. Sonuçta hani Yuumi açıkken Soraka pick'inin alınması ya bence mantıklı değil. Özellikle buffer bir support istiyorsan işte Kai'Sa oynuyorsun ya, onu istersin haliyle. Öyle bir mantığımız vardı. Şu ilk levellerde Q'ya atmaya çalışıyorum adamlara. Bu şekilde oynayalım.
Tamam. Amaç hasar atmak, çıkmak. Bir süre bunu yapalım. Daha sonra zaten tam olarak gireceğiz de bu adamlar satıyor mesela bak. Çok içeride kaldılar. Hasarı attım çıktım ama level üstünlüğü var ya. Ben nasıl bu kadar fazla vurduklarını <laughs> anlamadım. Ne yapıyor bunlar? Şu lane'i ittirip hemen bir tekrar trade'e girmek istiyorum. Onların şöyle bir avantajı var. Şu an yemiş yiyecekler ve seninle biliyorsunuz can basıyor. Aynı şekilde benim supportum da can basan bir support olduğu için ya benim de öyle bir avantajım var. Farkındaysanız şu an başladı da bu eleman satıyor. Flash'ını alalım bunu. Güzel. Pasifi gördüm valla. Kesinlikle ama kesinlikle geri çekilmek yok. Bir anda girdim, pat diye kestik. Saldırı hızımız falan da zaten mevcuttu. Bir anda onu da kullanıp adamları kesmeyi başardık da şunun bir böyle oynamasına izin vermeyelim ya. Ben o skill'i yanlış atmasam rahat bizdeydi kill, biliyor musunuz? Neyse. O da gitti o skill. Ben normalde elimle hareket ettiriyordum da. Olur böyle şeyler buralar ya. <laughs> En azından Soraka onu kesti de supportlar kapışıyor. Soraka kardeşim onu kesemez ama en azından ölmezse NT diyelim. Hatta ben onu keserim ya. Çünkü şu an seninle satıyor. Soldan gel lan. Tamam. Sattı. Gerçekten hani böyle zorlamaları falan bitirecek oyunu. Şöyle yapalım. Ben lane'i olabildiğince bizim kulenin yanına doğru göndereyim. Daha sonra zaten Jhin eğer farmı almaya çalışırsa büyük bir acı çektireceğiz de bu dediğim şey supportum varken yapılacak bir davranış. Şu an bunları kesmem biraz zor. Yani bunu kesmem daha doğrusu zor. Sonuçta matchup farkı diyoruz. Hero farkı var şu an. Üstüne kritik var. Bir tur geri çekilelim de. Mermisi yok şu an. Skill'lere kafa atmayı bırakırsam inşallah oynayacağız da bak şu an bunların level 4 olduğunu gördük. Level üstünü şu an bizde. Doğru mu? Bunu kullanalım bence ya. Bak buna bitkinlik attım. Hadi atla lan ona diyeceğim de yok. Skill'ini keşke kullanmasaydı. Zaten o bayağı geride olduğu için ölecekti ama NT diyelim. Buna kule altı mule altı girelim ya. TF gelebilir ama dikkat. Girmemizi bekliyor TF şu an. Bak geldi, gördünüz mü olayı? Şeytan diyor kule altı bir saldır şunlara keselim. Şeytanı dinlemedik Allah'tan. Şuradan bir yemişeyim, oynayacağız buraları inşallah. Bizimki de can basıp duruyor valla.
Tamam. Dayanamız da geliyor. Farm almaya çalışalım. Bize kule altı girmesinler. Bizim düşüncemizde olmasınlar. Hadi kanka Diana, hadi kankacım. Hadi brocum. Let's go, hadi kardeşim geç. Ya kanka sen niye böyle bir hareket yaptın anlamadım. Diana çok geç geldi ya. Diana'yı erkenden görsem. Sonuçta biz burada yarım saat savaştık. Haklı mıyım haksız mıyım hani? Yarım saat savaştık, erkenden görse daha farklı bir olay olacak. Ama erkenden gelmedi. Canı sağ olsun diyelim. Sonuçta şu an Q'yu fulllediğim için mutluyum. Böyle bir avantajımız var. Tapı kaybetmişiz bu arada. 3 defa ölmüş. Garen biraz sıkıntı yaratabilir mi? Tabii ki yaratabilir. Sonuçta Garen oynuyor adam. İçimizde dolaşabilir ama bakacağız. Onun da bir hal çaresi bulunur. Sonuçta mahvolmuş oluyoruz intikam. Şu farmı falan ittirelim mi? Ejder savaşı olacak diye düşünüyorum da. Ben bir chat'i kapatayım çocuklar tartışmaya başlamadan. Bunlarla oynamak istiyorum tekrardan. Sonuçta bunları kesmek bize Ejder Savaşı'nı çok öne geçirir de ultim gelsin. Yine de bitkinliği atıp hasarını düşüreceğim de. Q hasarı falan da fena değil. İnatla bana vuruyorlar. İnatla, inatla. İnatla bana vururlarsa bu iş olur mu sizce? Oldu valla. En azından Garen almasın. O da katledildi. <laughs> Yani çok garip bir yere sürükledik takımı ama Malphite kule açmaya çalışıyor. Garen tam tersini yapıyor. Tapı aldım. Ben şimdi bir Roamo team kafasında. Gördünüz mü olayı? Yani top farkı dediğimiz olay bu da ben Q fullleyememişim. Ben az önce niye Q fullledim, sevindim lan o kadar. Q ile fark varmış aslına bakarsanız. Q fulllemiş olsaydım daha farklı olacaktı da. Neyse NT diyelim. Bir de acil savunmamız lazım. Bir de Q attı ya. Çok vurdu kuleye. Şunu en azından kesemeyiz herhalde ya. Oğlum çok yedi lan hasar. Kimden yediyse valla Allah razı olsun ondan. Büyük ihtimalle benden yemiş olabilir. İnşallah benden yemiştir diyelim. Bu ejder nasıl hoşun? Oğlum bulut diye göstermiyor muydu bu? Anlamadım ben bu olayı. Bug falan olabilir mi ya? Ejderi lütfen çaldırmayalım babacım.
Bu eleman yine geldi buraya ya. Şimdi belki kaçarız. <laughs> Yapamadık, kaçamadık. Neyse. Malpart kardeşimiz hoş geldin. Bravo kardeşim, hoş geldin. Neredesin ya? Biz de seni bekliyorduk. Valla. Astrolist ya beyefendi. <laughs> Kankam yapıştır bir ulti diyeceğim de bu adam ulti nerede kullandı? Yeni geldi. Garip ya vallahi, <laughs> çok garip bir elo. Çok garip bir oyun dönüyor şu an. Vallahi kapatmıyorum en azından sohbet muhabbette. Zaten hani hataların olması çok olağan. Ben 1,5 haftadır oyuna girmiyorum. Zaten sizlere de bunu söylemiştim. Sizler de anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. Bunlar zaten geçecek, problem olmayacak. Ben size şimdiden söyleyeyim. Şuradan kuleyi Allah'ın izniyle bir açalım da. Ayak bağı oldu vallahi kule. Sonra kankam oradan gidiyorsun ama ulti atabilirsem yaklaşacağım da. Tamam. Farm geliyor. Artık alalım şu kuleyi. Artık kesmek gerekiyor vallahi. Tamam, kuleyi aldık. E de gelişecek şimdi. Binanın kasırgasına doğru biliyorsunuz gidiyoruz. Daha sonra ebedi alıyoruz da. Diğer itemler biraz karışık hani. Duruma göre almayı tercih ediyorum. Kimi zaman aklın sonu, kimi zaman ölümün dansı, kimi zaman kritik itemlere çıkıyorum. İşte Solari ya da başka itemler. Solari'den çok memnunum bu arada. Onu da zaten şimdiden size söyleyeyim. Orman kemplerini kesiyorum. Bir yandan farmı alıyorum. Bir yandan kendimi öne geçirmeye çalışıyorum. Olayımız bu olacak arkadaşlar. Kesinlikle hani boş takılmayacağız. Bir şeyler almaya çalışacağız da şuna bitkinlik atarsam yakalarız ha. Neyse farmı alıp... Oho, elemanı gelmiş ha. Yok yani çıkalım. Da Diana geliyor. Bizim de eleman geldi ha. Helal lan takım. Valla Pantheon'un early'deki işte gankleri beni çok mutlu etti. En azından ayık oynuyor. Tamam. Buradan bence kaybolalım. Burada takılmamız bizi sıkıntıya sokabilir. Oğlum şunu niye resetlettiniz lan? Mavi alın. Ormanı kempleyelim. Kempleyelim demişim. Ormanı clearlayalım.
Tamam, çıkalım. Ben size söyledim. Ne dedim? Ben böyle bir şey olacağını tahmin ediyorum. Ben vallahi biliyorum böyle bir şey olacağını. Jungle'ımız da yok. Yani jungle demişim. Top'umuz da yok ya. O zaten yattı ya aşağı tapta. Onun kafası şey. Ben gelmem, ben split atarım. Ama oynadığı şampiyon buna müsait bir şampiyon değil. Hani Malphite oynayan bir adam gelmek zorunda yani öyle. Geleceksin, edeceksin, rica etmeyeceksin. Geleceksin yani, zorundasın. Adam Malphite oynuyor. Yapabileceğin iyi davranış teleport alıp tapı ittirmek olabilir. Tamam, saygı duyuyorum, mantıklı bir düşünce. Ama bunun yanında Malphite'ımız böyle bir oyun stiline sahip olmayacak. Yani şu an tapı ittirmesi için söylemiyorum. Genel bir düşünce yani bu. Hani aklınızda bulunsun. Böyle oyun oynanmaz. Yani böyle oyun oynuyorsanız demek ki bir yerlerde yanlış var. Hani karşı top lane içimizde dans etmeye çalışıyorsa demek ki bizim top lane'e de bir ihtiyacımız var. Hani bir alo demek gerekiyor bu adama. Olayımız o. Şimdi şöyle bir atlayamadık da Lee Sin altta. Kingsback selamünaleyküm bro. Bizi havaya kaldırıp bize çaktılar bak. Top'umuz yine yok. Burası yine luzlanacak. Kaçalım buradan. Top'umuz geliyor. Ohohoho. Hocam merhabalar olsun inşallah. Gelin de şunları. Neyse, Ejder Savaşı'nda keselim. İlle de şu an kesmenin anlamı yok. Ben şu an bir red'i falan alayım. Red gerçekten lazım. Bak Malphite savaşmak istiyor ya. Biz istemiyoruz bu sefer ama o kendisi biraz meyilli böyle şeylere. Atlıyorsanız atlayın lan. Vallahi atlıyorsanız atlayın harbi. Hadi babacım, hadi babacım. Oyalamayın bizi. Flash atmasan seni de keseceğim ama canım. Şşş. Ah be kankam, ah be kankam. Sence bizden kaçar mı? Hadi 1,5 hafta bak. 1,5 hafta tamam. Oyuna girmedi bu çocuk ama bu çocuğun S2 de Kai'Sa maçı çok fazla be bro. Pat diye gittik kestik. Güzel. Mutlu oldum ya. Sonuçta biraz elim soğuk dediğim gibi. Ama ısındırıyoruz böyle. Günde olabildiğince elimden geldiğince maç atmaya çalışıyorum. Birkaç olsa da halletmeye çalışıyorum. Elini tekrardan ısındırıp cehennem ateşine döndüreceğim oyunu. Rahatta kalın. Şimdi şu Lee Sin ne yapıyor orada? Bizim Malphite'a kafa mı tutuyorsun lan sen? Tek mi gördün lan adamı sen?
Ben öldüm galiba. <laughs> Ben niye gaza geldim? Ben niye Malphite'ı savunuyorum? Yok ya, ben şımardım. Ben bir kovalattım, ben bir şımardım. Dayana kardeşimiz maviyle fantazi yapıyor. İnşallah gelir. Tamam. En azından Soraka'yı takım düşüremiyor. Yani şöyle bir avantajımız var. Pik üstünlüğümüz gerçekten fazla. Yani her iki takımın piklerine baktığınız zaman ya bir bakın. Bak yemin ederim bir şey söylemiyorum ya. Arkadan konuşuyorsun bir şey demeyin. Siz sadece bakın. Baksanıza ya, pik farkı var. Gerçekten pik farkı var. Hani şu an bu oyun böyleyse pik farkından dolayı. Ha bir de hani kötü de oynamıyoruz. Bir şeyler yaptığımız için güzel oluyor şu an. Tapta vs atıyorsun da Garen seni keser gibi ya bro. Yaklaştım aslında, bir CC atsan ölecek bak o. O da sattı. Gördünüz mü sitemizi? 6 olduğunda sitemiz çok fazla hasar atıyorsun hani. Hasardan kastım saldırı hızınız maksimum olduğu için haliyle bu da hasara dönüşmüyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Yani öyle düşünebilirsiniz. Yani kendinize sorular sorun da. Bunlar iki kişi haline takılacaklar. Hep aynı şeyler zaten. O yüzden onun bilincinde oynayalım da. Tamam, kaçabilir miyiz? Kaçmıyoruz. Atla kanka. At ultini artık. Çok beklettin ya. Yukarı pushlayalım. Yapabiliyorsak. Ben şuradan bir tane de kritik almaya çalışacağım. Solari'nin gücünü göstereceğim inşallah size. Çıkabilirsek eğer. Allah'tan almadı. Alsa valla ağlardım. Senin ana skillini aldık Word. <laughs> Bak TF kart atacak da toteme gitti, kartı attı. Ben içeride kalmamdan dolayı yani bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Soraka'mız var. Baitlemeye çalışıyorum şu an. Çok fazla baitlemeyelim de. Malphite'ın ulti atması lazım sonuçta. Bak bunlar satıyor. Malphite de geliyor. Ölme kanka. Baron vuracak ya.
Ohohoho. Vallahi bir maç Pantheon'dan tek yemiştim. Aynı o hesap, bu da tek yedi. <laughs> Buna mutlu oldum bak. Buna sevindim. Bu sevindirici bir davranıştı, harekette. O iyi oldu. Gelirse bizi kesemeyecek. Ben bunun sözünü veriyorum size. Gelmeyecek biliyorum. Tamam, çıkalım. Şımarmayalım. Yaptık zaten, 5 defa ölmüşüz. Çok fazla yani. Bu kadar ölmeniz mantıklı olmaz, haberiniz olsun. Ne olabildiğince maçın mesela dakikası uzuyor ya. Ölme sayınız haliyle artıyor ama ölmemeye çalışmanız gerekiyor. Öldüğünüzde özellikle ADC'de oynuyorsanız demek ki pozisyonda bir harekette yanlış yapmışsınızdır demektir. Ne oluyor kanka sana? Flashlar atılıyor. Allah'tan Hero'nun şeysinin potansiyelini bildiğim için ölmedik de. Vallahi az daha ölüyorduk. Ben bir base alıyorum. Sakin olun. Lütfen. Ölmeyin. Geleceğim. İtem açısından şu an full item olduğumu söyleyebilirim. Hani celladı fani yapacağız da. Onu belki satarız diyeceğim. Satmaya ihtiyacımız var mı? Onu bir düşünmeliyim. Geliyorum. Savaşalım ya. Team fight lazım bize şu an. Hadi babacım artık ölün. Yakalayın onları ya buralar. Canımızı fulllediler. Tamam, ben onları kovalamayacağım. Şimdi biz bitirici görevini üstlenelim. Biz şuradan oyunu bir bitirelim artık. Neyse şuradan bir çakamaz mıyız buralar? Güzel. O bizi kesemedi ama biz onu kestik. Kill bende kaldı ya da kalmadı. Hiç önemli değil. Buradan oyunu bitireceğiz. Aslına bakarsanız birkaç tane hatam oldu. Ben de bunun bilincindeyim. Hani normalde olsa zaten kapatırdım ama haliyle biz de insanız. Biz de hatalar yapabiliyoruz. Hatalardan dolayı affola. Onlar dediğim gibi düzelecek. Şuradan hasar falan göstereyim. Hem bir linkleri falan da görmüş olursunuz. Şuradan bir like'ımızı atalım. Hasarı da şuradan baktığımızda maksimum hasar sağladık gibi diyebilirim. Diana ile neredeyse aynı vurmuşuz. Şuradan ligleri de göstereyim. Master, Grandmaster, Elo arasında bir oyundu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız ne mutlu bana diyelim. O zaman arkadaşlar diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.